Evet efendim, şu anda biz köşe yazılarımızı artık videolu şekilde anlatmaya çalışacağız. Ağustos fuarımızda ilk olmuş olacak. 20 yıl sonra açılmış olan bu fuarımızda gördüğünüz üzere insanlarımız unuttukları, nefes almayı unuttukları atmosferini tekrardan yaşıyor burada. Tekrardan özlediği atmosfere tekrar kavuşmuş durumda. Tekrardan bir nefes almaya başlamış durumda insanlarımız. Kahramanmaraş'ın buna ihtiyacı vardı. Kahramanmaraş'ın bu tarz etkinliklere, bu tarz nefes almalara ihtiyacı vardı. Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel'in önderliğinde ekip arkadaşlarıyla beraber bu organizasyonu yapmışlar, hazırlamışlar ve şu anda ilk günü, saatlerimiz şu an neredeyse saat 12'ye geliyor ve hala gördüğünüz üzere alan kalabalık. Eksikleri var, yok değil. Bazı noktalardan insanlarımız şikayetçi, dükkanlar küçük falan diyorlar. Ama bu ilk kalabalık çok güzel. İnsanlarımızın eğlendiğini gördük burada, analiz ettik. Güzel bir açılış yapıldı. Luna Park var yan tarafta. Luna Park'ta çocuklarımız eğleniyor ve 30 yaş üstü insanlarımız çocuklarıyla gelmiş durumda ve onlar da güzel anılarını tekrar çocuklarıyla beraber biriktiriyor. Çoğu omuzunda gezdiriyordu. Zamanında babamız da bizi omuzumuzda gezdirirdi. Biz de dondurma, pamuk şeker falan alır. Buralarda eğlenirdik, mutlu olurduk ve güzel bir etkinlik oldu. Yazı yazmak yerine artık bunu yapacağız. Güzel oldu bence ya. Birazdan belki oyuncaklara binerim ben de.